Herkese merhabalar. Yemek Kutusu Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün içinde eriyen beyaz çikolatası ve yumuşacık kıvamıyla damağınızda tat bırakacak Van Stapele kurabiyesi hazırlayacağım. Eğer çikolatayı seviyorsanız bu kurabiye tarifini mutlaka denemelisiniz. Dilerseniz hemen tarife geçelim.
İlk olarak 125 gram tereyağı ve 1 su bardağı şekeri çırpalım. 1 adet yumurtayı ilave ederek çırpmaya devam edelim. Karışımımızın kıvamı bu şekilde krema gibi olacak. Ayrı bir kabımıza eleğimizle 1,5 su bardağı un, 1 çay bardağı kakao, 1 tutam tuz, 1 çay kaşığı karbonat ekleyelim. Kuru malzemelerimizi topak kalmaması için eleyelim. Daha sonra hazırladığımız bu iki karışımı bir araya getirelim ve kaşık yardımıyla karıştıralım. Hamuru bu şekilde biraz buzdolabında bekletelim. Bu sırada hamura ekleyeceğimiz çikolata parçalarını hazırlayalım. Çikolatalarımızı hafif ağza gelecek şekilde doğruyoruz. Kestiğimiz 120 gram sütlü çikolatamızı kurabiye hamurumuza ekleyerek son kez yoğuralım. Ardından hamurumuzu 12 eşit parçaya ayıralım. Her iki parçayı da avucumuzda açarak yassı şekle getirelim. Birinin üzerine beyaz çikolatayı yerleştirelim. İçine ben 2-3 adet, şöyle 2 tane adet beyaz çikolata yerleştiriyorum. Daha sonra diğer parçayı üzerine kapatalım. Önce kenarlardan birleştirelim. Sonra elimizle yuvarlayarak top haline getirelim. Kurabiyeleri şekil verme işlemi bittikten sonra kurabiyelerimizi alalım ve pişirme kağıdımız üzerine yerleştirelim. Toplamda 12 adet kurabiye elde edeceğiz. Fırına vermeden önce kurabiyelerin üzerine hafifçe bastıralım.
Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 175 derece fırında 12 dakika kadar pişirelim. Fırından aldığımız kurabiyeler ilk çıktıklarında yumuşak olacaklardır. Bu sebeple kurabiyeleri mutlaka 15 dakika beklettikten sonra servis edelim.
Van Stapele kurabiyemiz hazır. Yiyenlerin mutlaka tarifini soracağı çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videodaki tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zile tıklamayı unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.